Coca-Cola içeriğinde çıkan madde nedeniyle Avrupa'da toplatılıyor. Boykot listesinin başında bulunan Coca-Cola, üç aydır içeceklerindeki yüksek klorat seviyesiyle gündemde. on bir farklı Coca-Cola ürününde yüksek oranda çıkan klorat, su arıtımında ve gıda işleme süreçlerinde kullanılan bir dezenfektan kalıntısı. Yüksek klorat sebebiyle Ocak ayında Belçika, Lüksemburg ve Hollanda'da toplatılan Coca-Cola, şimdi de aynı gerekçeyle İngiltere'de toplatılıyor. İngiltere Gıda Standartları Kurumu, Coca-Cola ürünlerinin toplatılacağını açıklarken yüksek kloratın zararlarını da vurguladı. Kurum, uzun süreli klorat tüketiminin iyot alımını engelleyerek guatr gibi hastalıklara yol açabileceğini, tek bir yüksek klorat alımının kandaki oksijeni emme yeteneğini sınırlayarak böbrek yetmezliğine yol açabileceğini açıkladı. Coca-Cola'nın ilk sağlık vakası bu değil. Geçen yıl Avusturya'da milyonlarca plastik şişe, metal parçacık içerebileceği şüphesiyle toplatılmıştı. Türkiye'de de satılan Coca-Cola için gıda güvenliği uzmanları yetkili kurumların konuyla ilgili özel inceleme yapması gerektiğini vurguluyor.